Dostlar, bugünkü salam. Salam dostlar, bugünkü videomuza hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle birlikte dedim dəfədir videomuz çox uzun diye bir video çəkməyə qərar aldım. İkiz qızlar geyindirmə videosu. Bu oyunu e, Play'den tutabilirsiniz. E, bəzi oyunları sizlerle birlikte iki videonun like'lar çok olsa ben belki bir üçüncü videoda istediğiniz video çekebilirim. Hər bu videomuz biraz uzun olmayacak, kısa olacaq. İyi seyirler. Bunları seçelim. Olur mu? Hayır, bu olmaz. Bence olmaz. Bu ne? Olur mu? Bu olur mu? Evet, olmaz. Bakalım, hayır. Bu? Bu da mı uygun değil? Tamam, bunu bakalım. Kesinlikle bu uygun değil. Şimdi kıyafeti seçelim. Mesela bu oldu mu? Bence de. Ayakkabısı olsun. Hayır, bu uygun değil. Çok yakışacak. Böyle dursun. Hadi açtım olur. Nasıl yakıştı? Sanki ne zaman bizim reklamdı. İndi bu qızın ikizləri var. Bunlar indi seçəcək. Saçın saçı. Saç yaxşıdır çünki qısa saçdır. Qaşı saçlarındır. Aha. Seçimi istədiniz. Şimdi var bu. Necə bu yaxşı? Dostlar, bugünlük videomuzdan da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağ olun. Öpürəm sizi.